Tamam. Bu benim işime yarar.
E ben sana dedim dayı, sen Cüneyt'e güven.
Ben kimseye güvenmem.
Sen de haklısın vallahi, ne yapacaksın? Çok şerefsiz var piyasada.
Ulan senin ağzın ne kalabalıkmış be.
Öyledir vallahi. Benim yüreğimdeki ağzımda dayı. Saklı gizli yok öyle, tutmam içimde. Ne varsa tak tak bam bam, taktik maktik yok.
Cüneyt,
Buyur dayı.
benim sana bir hediyem var.
Sahi mi?
Tabii sahi. Ama böyle sürpriz olsun diye bir yere sakladım. Bil bakalım nereye sakladım. Oh! Bak. İşte bunun içinde. Bil bakalım neymiş? Dur.
Dayı ne yapıyorsun? Kurban olayım ya.
Dur. Para sayıyorum. Kafamı karıştırma. Şimdi bu kırk bin lira, bunu ayırdık. Bu senin mezar için. iki yüz kağıt da buradan seni yıkayacak olan hoca için ayıralım. Şimdi bu da hoppa. Öbür tarafta senin pek işine yaramaz ama neyse. Bak kurşun parası falan filan da almıyorum. O benim gönlümden koptu.
Dayı. Dayı yapma, gözünü seveyim. Elini ayağını öpeyim dayı, kurban olayım. Bak ben senin işine yararım. Dayı ne olur.
Hadi. Allah taksiratını affetsin. El Fatiha. Oğlum, evladım sen El Fatiha okumasını bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ee, okusana. Senden sonra kimse Fatiha falan okumaz. Sen kendi Fatiha'nı kendin oku bari. He? Hadi. Oku lan!
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin.